Geçen bölümde.
Dur bir dakika, babam hasarlı arabalarda tuhaf izler bulduğunu söylemişti değil mi? Ya bir çeşit komplonun orta yerinde sıkışıp kaldıysa?
Yapılan araştırmalar Bronk Motor tarafından yapılan araçların arızalara karşı güvenli olduğunu ortaya koydu. 7 haberlerinden ben Tara.
<laughs> Çok yakında insanlar Bronk'tan başka bir araç kullanmayacaklar. Şimdi yeni modellerimizi çıkarmanın tam zamanı bence. Hazır mısın? Diluk! Diluk!
Ha evet efendim, tabii ki. Otobüsün icabına bakıldı bile. Hayır hayır, kimse beni görmedi. Burada beni kimse takip edemez.
Hey dur! Nereye gidiyorsun? Sürücü benim.
Flash haber. Çocuklarla dolu bir okul servisinin kontrolden çıkıp hızla Deydo şehir merkezine gittiği haberini aldı.
Bu bizim okulun servisi.
Tobot Y, hava yastığını aç. Hadi.
Çok sarsıldım. Arabaların içindeki güvensiz bilgisayar programlarının yolu nasıl yönetir? Bronk Motor bu sorunu çözdüyse o halde çocuklar arabaların içinde olmalılar.
Bu doğru. Öfkeli vatandaşlar araçlarımı talep etsinler.
Dolly, annen kapıda seni arıyor.
Ona burada olmadığımı söyle.
Hey, bekle.
Babanın sevgili olayı bilmemeli.
Dolly, bu oyun değil.
Ryan, bir sorunumuz var. Bayan Park'ın arabası yine kontrolden çıktı. Neden olduğunu bilmiyoruz. Birdenbire oldu.
Dalga mı geçiyorsunuz? Tobot X sizin yüzünüzden paramparça oldu.
Sorun değil Ryan. Sana güveniyorum.
Ha?
Bunu yapabilirsin. Sadece kendine güven.
<laughs> X, susturucunu ve bu şeyi hala tuttuğumu fark ettim.
Ayrıca patlak bir sol tekerlek hissediyorum.
Ah, bunu yapabilirsin.
Hedef belirlendi.
Dikkat et çocuk.
Hey! Şuna bak.
Aa, gücüme meydan okumaya kim cüret edebilir? Ha? Git ve bir araştır şunu. Onları kim yapmış ve neden?
Ha? Ne bu? Kanıt olabilir.
We got a feeling there's a problem in the city. We're getting ready. There's something dangerous hiding in the shadow. We're gonna battle. We got the power, we got the keys. Transform our Tobots to fighting machines. Go!
Doğru şerit, yanlış şerit. Tamam. Şimdi şunu tekrar deneyelim.
Bütün kitabı okuyacağına emin misin?
Merhaba arkadaşlar. Bir atıştırma molasına ne dersiniz?
Aa, çok iyiymiş. Senin burada ne işin var ki? Televizyondaki yemek yarışmasına falan gidersin sanıyordum.
Ah, hiç sorma. Diğer çocuklara talimat verirken çok yardımcı oldum. Ama televizyondaki jüriler bunu beğenmedi. O önemsiz ödül kimin umrunda? Yani yemek tadımıyla tabak yalama arasındaki farkı bilmeyen çocukların yarıştığı bir programı kim izler ki? Şimdi düşünüyorum da jüriler muhtemelen şef bile değildi.
Hata. X çipini kontrol et ve tekrar dene.
Aa,
Ha, ne kadar bildikleri belli.
Değil mi? Ama belki böylesi daha iyidir. Bu karmaşık olayda size yardım edecek zamanım var artık. Hiçbir mekanikçi babanız da dahil bir cevap bulamadı. Görünüşe göre çoğu insan güvenli olduğu için Bronk motorun yeni arabalarından almayı düşünüyor. Reklamlarını görmüşsünüzdür.
X çip tanımlandı.
Ha?
Başardın.
<laughs> Mükemmel. Düzelteceğini hiç sanmıyordum.
Sistem güncellemesi başladı.
Yeniden başlatınca göreceğiz.
Aa, çalışacak. Beklerken bir lokma alsana.
Sağ ol Dolly. Cory.
Ha? Ah. Aa, affedersin.
Özel teslimat. Dur, teslimat için nakit ödeme yapman gerekiyor.
Ne? Bu kutu hasarlı. Kurcalanmış bir şeye para verecek değilim.
Bir dakika önce bir şey yoktu.
Ah, o zaman buna ne diyorsun ha? Patronunu arayacağım.
Hey, dur bir dakika.
<laughs> Ha?
Diluk!
Ay!
Bir hata daha. Bir şekilde cihazı kaybetmeyi başardın. Neyle uğraşıyorsan bırak ve yeni görevin için hazır ol. Ve yine başarısız olursan işin bu sefer biter.
Ah, ay.
Aa, bu mesaj şimdi kendini imha edecek.
Ne?
Dosya aktarımı tamamlandı. Yeni sistem Tobot X'in fiziksel güncellemesini başlatacak.
Sahte bir aracın hız yaptığına dair bir şikayet var. Aa, neyse. Robotlar işlerini yapıyorlar yine.
İyi işte. X, dönmeye hazır mısın?
Hey sen oradaki.
Ryan, siyah aracı gördüm.
Tamam. Eğer o olduğuna eminsen peşinden git.
Onu köşeye sıkıştırdım.
Sakın gözünden kaçırma onu. Biz yoldayız.
Patron, o robotlardan biri burada.
Güzel. Kimin ürettiği umurumda bile değil. Onu parçalarına ayır.
Tamam efendim. İşte böyle. Biraz daha yaklaş.
Ryan!
Ha? Hey ye! X'in ne gördüğünü göster. Bir sorun var.
Görüntü senkronizasyonu yapılıyor.
Onu bozmadığına emin misin Ryan?
Oh.
Bu bir tuzak. Yaklaşmayın.
<laughs> Yakaladım. Ailenizi ve arkadaşlarınızı korumaya söz vermiştik. Ama sen benim arkadaşım değilsin, değil mi? <laughs> Arkadaşım olmadığına göre korumama gerek yok. Oh. Ne oluyor? Oh. Hey! Oh!
X. X. Oh, hepsi benim suçum.
Olumsuz. Güncelleme tamamlandı. Token'i yerleştir ve baştan başlat.
Ha?
Bana bir fincan sıcak motor yağıyla oturup konuşacak bir adam gibi göründün. Haksız mıyım?
Robotlar hedeflendi, imhaya başlanıyor.
Ne duygusuz bir şey.
Neden sıkıştı ki bu şimdi? Başardık.
Toki'yi çevir. Birazdan yeniden başlayacak.
Birazdan mı?
Ha?
Hayır, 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 hayır. Şiddet asla bir çözüm değil. Burada öfke sorunları seziyorum. Bundan bahsetmek ister misin?
Ha!
Tobot X ikinci seviye dönüşüm.
Proton yükleyici. Kalkan zırhı artırıldı.
Aa, o bakışı biliyorum.
Yeşil enerji patlaması.
Patron tehlikede, görev önceliği geçersiz kıl. Patronu kurtar.
Ha? Nereye gitti?
Patron güvende.
Ha, dur! Korktun değil mi? İşe yaramaz cıvata yığını al bakalım.
Diluk, telsiz neden kapalıydı? İşi bitirdin mi?
Aa, evet efendim, evet tabii ki efendim. İcabına baktım tabii ki efendim. Of olamaz.
Ah, geldiğini duymadım. Üzgün görünüyorsun. Yolunda gitmeyen bir şey mi var?
Sen karışma tamam mı? Benim suçum değildi.
Tabii, tabii değildi. Dilikun. <laughs> En sert atışın bu mu yoksa? Oo. Fena değil. Bunu daha çok sevdim.
Sessiz ol.
Ha, bu çok işime yarayacak.
Kontrolden çıkan araç olayları arttıkça yetkililer otomatik pilot araçların çoğunun yasaklanacağını düşünüyor. Birçok vatandaş rahatlarken bir kısmı da bu kararın uzun vadeli etkilerini...
Neden ben?
Yap şunu.
Ama ya sızıntı falan yapacak olursa?
Bu unutulmaz olacak. Böyle bir durumla herkesin dikkati yol güvenliğe kayacak.
Bu harika ama...
Bu kadar hassassan bir dondurma kamyonu olduğunu düşün.
Ah, tamam. Evet, dondurma. Ne saçma bir düşünce. Dondurma.
Kabul etmem gerekir. Çok etkilendim. Sanki babanız yapmış gibi.
X bana epey yardım etti.
<laughs> Annem arabasını bir çocuğun tamir ettiğini asla tahmin edemez.
Ryan, babamın yazdığı kitabı hatırlıyor.
Neredeydin? Ryan çok yoruldu. Tüm işi tek başına yaptı.
Bana yeterince yardım almış görünüyor. Ve birinin markete gitmesi gerekiyor da.
Koltuktan bulduğum parayla babamın asla izin vermeyeceği şeyleri almak yerine işe yarar bir şey yapsan.
Ne? Ben de çalışıyordum.
Çalışan ağzındı bence. İşleri sıraya koymalıyız. Babam kaybolalı 2 hafta oldu. Ve onu tek başımıza bulmalıyız diyen sendin Cory.
Ah, öyle mi? Peki ya sen araba tamiri onu bulmamıza nasıl yardım edecek?
Hiçbir şey anlamıyorsun. Babam o arabaları incelerken bir şey bulmuştu. Anlamıyor musun? Bulduğu her neyse Dolly'nin arabasında da olabilir. Bunu düşünmekten vaz mı geçtin?
Üzerinde çalıştığım başka teorilerim var. Hey, o taktığın babamın şapkası mı? Çok iyi olduğunu sanıyorsun. Hazır babam yokken yetişkin oynamak istiyorsun.
Sözünü geri al hemen Cory.
Asla!
Yavaş olun. Sakin olmanız gerekiyor çocuklar. Biraz mola verip televizyon izlemeye ne dersiniz çocuklar?
Bu şimdi geldi. Flash haber için kesiyoruz. Büyük bir kargo kamyonu 7. caddede tehlikeli bir şekilde savruluyor. Kamyonun atık çöpleri taşıdığı bildirildi. Bundan daha da öte kamyon...
Ben vergisini ödeyen bir vatandaşım. Şehirdeki bu araçlar için bir şeyler yapılmasını talep ediyorum. Şimdi de atık çöp kamyonunun bozulduğunu mu öğrendik?
Hanımefendi lütfen yolda duruyorsunuz.
Yok artık. Ön tekerler çıkmak üzere.
Lütfen mikrofonunu geri verin.
Ryan, Cory.
Bu senin işin evin erkeği. Dışarıda babamı bulursan bana da haber ver.
Sen git. Gerçekten kameraları sevdiğini hepimiz biliyoruz.
İkiniz de durun artık lütfen. Davranışlarınız o kamyondan daha kötü.
Onlara ihtiyacımız olduğunda nerede bu robotlar? Neden gelmiyorlar? Ellerini kirletmekten mi korkuyorlar?
Bu daha bitmedi.
Teşekkür ederim.
Dondurma kamyonu. Sadece bir dondurma kamyonu.
Ne?
Güvenli bir mesafede kalalım.
Ha, sen benim patronum değilsin. Ye, daha hızlı git.
Ne? Dikkat et! Aa!
Ne oldu öyle? Aa!
Önüne baksana. Hayır! Ön camın her yerinde. Böyle işlerle ne işin var Diluk?
Gördüğünüz gibi yoldan çıkan kamyon büyük bir hasar gördü. Bölgeye yaklaşırken atık maddeleri de dökmeye devam ediyor. Durun, durun bir dakika. Ah hayır, lütfen hayır. Ah! Tam zamanında ünlü robotumuz geldi ve kamyona yaklaşıyor. Görüyor musunuz?
Ryan, tahliye hortumu dengesiz. İçindekileri dökmek üzere.
Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. X bunu yapamazsa bütün cadde kir içinde kalacak. Dinle X. Proton yükleyicini doldur hemen.
Proton yükleyici.
Şimdi vanayı kapatmaya çalış. Hemen kaynak yap.
Çok kötü.
Kritik tehlike belirlendi. Ryan, kamyon tankı tamamen kaybediyor.
Ne?
Kırılma yakıt deposunun hemen üstünde. Kaynak yaparsan patlamayı tetikler.
Cory, Y'den kamyona yaklaşmasını ister misin lütfen?
Ha?
Sana patronluk taslamaya çalışmıyorum.
Ye, kamyona yaklaş.
Tamam, anlaşıldı.
Al. O kadar kaba davrandığım için özür dilerim.
Ben de özür dilerim Cory. Hey X, dayanabilir misin?
Olumlu, sıkıca tutundum.
Ha? Bu da ne böyle? Aa! Aa!
Ha?
Aa! Aa!
Ryan!
Aa!
Tutuyorum, tutuyorum ama tuttum onu.
Ha?
Ah.
Oh. X, o kamyonu hemen durdur.
Şuna bakın.
Başardılar. Bizi kurtaracaklarını biliyordum.
Ama bu doğru. Kendi gözlerimle gördüm. Kamyonun altında tuhaf bir şey vardı. Ve taşınabilirdi. Yani kazalara o sebep oluyorsa sonrasında kaçabiliyor olması gerek.
Ama böyle bir şey kim yapar ki?
Nereden bileyim? Bütün bu fikirler çok korkutucu ama robot mühendisliğinde uzman biri olmalı.
Aha. Hey, uzman demişken şu Limo'yu tanıyor musunuz?
Kim?
O, işi hızlandırmak için babamın kitabını okumaya çalışıyorum. Ama birlikte yazdığı adamdan daha iyi kim anlayabilir ki? Ve düşünüyordum da geçen gün inşaat alanında bize saldıran robotu hatırlıyor musunuz? Bizim tobotlara benziyordu. Babam gibi robot yapabilen biri varsa bence kesin odur. Ben de Limo'yu biraz araştırdım ve görünüşe göre 6 yıldır onu gören kimse olmamış.
Dur bir dakika Cory. Bütün bunların arkasında bu adam olabilir mi diyorsun yani? Babamın arkadaşlarından biri.
Ah, bunun olacağını biliyordum ama bu işleri düzeltmiyor. Pis işleri hiç sevmem. İşte küçük böcek robot, gel de oyna. Ah. Bu sadece dondurma, evet tabii işte.
Şehrimizin kahraman robotları ile ilgili yeni gelişmeler var. Belediye başkanı bugünü cesur ikilinin adına resmi tatil ilan edecek.
Ne? Yeter! Bu planın bir parçası değildi.
Özel bir etkinlik komitesi bu güçlü adamlara çabaları için felaketi önleme madalya töreni düzenleyecek.
Yeni kamyonlar Bronk motordan alınmalı demeleri gerekiyordu.
Detaylar geliyor.
Diluk, hayal kırıklığından başka bir şey değilsin. Bu son başarısızlığındı. Ha? O şapkayı tanıyorum.
Gelecek bölümde.
Bu Franklin'in. Kapağa dikkatli bak. Fotoğraftaki adamı yanımda istiyorum. Adı Franklin Char. Tahminlerim doğruysa...
Kendisi şu an depomuzda.
Ne?
Ah. Bu bir böcek robot. Merhaba, kimse yok mu?
Babam mı?
Babam mı?
Ryan, Cory. Nerede olduğumu hala bilmiyorum. Ama elinizdeki cihaz için takip sistemim var.
Tamam, biraz daha dayan baba.
Ah.
Lütfen içeri gelin efendim. Geleceğinizi bilsem temizlik yapardım.
Uzun zamandır görüşmedik. Ortak. Bu eğlenceli olacak.
İşte orada, gördüm onları.
Arkamızda.
Polis mi?
Her şey bitti, vazgeç artık.
Oyun zamanı.
Ah.
Sen oyuncaklarını yaparken ben bir adım ileri gittim. Kumandalara yoğunlaştım. O polis araçları artık elimde. <laughs>
Dikkat et! Aa!
Ha?
Aa!
Aa! Aa!
Aa!
Aa! Ha.
Aa! Baba!
Ryan, Cory!